Sağ ol babacığım. Efendim baba.
Çabuk köşke gel.
Akşam geleceğim.
Aziz, sana köşke gel dedim.
Hadi bakalım.
Neredeydin dün gece Abdullah Efendi?
Kaderin değirmeni yavaş döner.
İnce öğütür. Senin bu işlerine akıl sır ermiyor Abdullah Efendi.
Merhaba.
Merhabalar. Buyurun.
Biz Salih Koliver'e bakmıştık ama.
Benim. Hoş geldiniz.
Biz hastaneden geliyoruz. Aneta Hanım için olası bir tanı geldi elimize. Oradaki genç sizin olduğunuzu söyledi.
Anladım.
Buraya gelip sizinle tanışmak istedik. Efsanevi bir hekimmişsiniz. İsminiz hala bütün tıp fakültelerinde ve hastanelerde konuşuluyor.
Eyvallah. Peki madem buraya kadar teşrif etmişsiniz, buyurun biraz hasbihal edip karnımızı doyuralım, açsınızdır. Ah Ahmet'im. Neyse. Olanda hayır vardır.
Ben çıkıyorum.
Kahvaltı hazırladım.
O zaman sana afiyet olsun Hasibe. Ha, bu akşam Sevim bacılar Feride'yi istemeye gelecekler. Haberin olsun.
O Sevim karısına verecek kızım falan yok benim. Söyle gelmesinler.
Bu akşam Feride'yi istemeye gelecekler. Ben veriyorum, Feride de istiyor.
Ben Feride'nin annesiyim Faik.
Öyle mi? Bana anne deme diye kızı kaç kere gözümün önünde azarladın? Kaç defa bu evden kovdun? Hı? Feride'yi senin zulmünden kurtarıyorum. Seni de Feride'nin ağırlığından. Derdin ne senin ya? Eziyet etmekten zevk mi alıyorsun sen benim kızıma?
Kızım da kızım.
Kızın sana yalan söylüyor.
Ne diyorsun sen Hasibe?
Başka işe girmiş. Çok paralı. Sana söyledi mi?
Söylemedi. Ama söylemediyse kızımın bir bildiği vardır. Sen şimdi de aramızı mı açmaya çalışıyorsun? Pes.
Bana bak. Bunca zamandır 3 kuruşa eyvallah ettim. Bundan sonra rahat etmek benim de hakkım. Feride'nin parasını Sevim karısına yedirir miyim ben?
Delirdin mi sen? Bunun için mi vermem diyorsun, direniyorsun kızı, ha?
Başka neden olacak ki?
Gözümüze görünecek var. Gözünü toprak doyursun diyeceğim ama arkada 3 çocuğum daha var. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sana diyecek hiçbir sözüm yok.
Ben de Hasibe'ysem onlar bu gece buraya gelemezler. Hadi bakalım. Vermiyorum Feride'yi. Sıkıysa gelsinler alsınlar. Tabii. Duydu Emine'den Feride'nin parasını kullanacak. Daha evvel niye gelip istemedi acaba? Can! Hadi gel kahvaltıya. Hazır. Git kardeşini getir. Hadi bak bakayım. Uyudu kaldı. Sonra da çayları koy.